Aç.
Açtım.
Çek.
Çekiyorum.
Ben de çekiyorum. Çiçek. Siz. Bakayım. Şuna. Kızım çiç. Ağla.
Ağla.
Evet. Ağla. Götür
Getir diyor sen bana.
Götür gidiyor.
Doktora götür beni diyor.
Ne oldu sana?
Götür getir.
Tamam tamam.
Dur dur dur. Oh. Oh. Götür götür.
Ne oldu?
Kaçardım. Adası.
Ne oldu sana?
A. A. Çek.
Ne diyor anne?
Çek diyor, çekiyorum ya.
Çekti. Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? <laughs> Yok bir şey.
Anladım.
<gasps> Ne dedin sen?
Anladım. Anladım. Hocam. Oldu ben.
Çekmeyeceğim sizi.
Kapat şunu.
Neyi kapatayım?
Şunu. Bu.
Telefonu mu?
Evet.
Niye? Kapat şunumuş.
Kapat iyi böyle.
İyi böyle.
Kapat şunu.
Tamam, sana ne?
Kapat şunu kapat.
Ya sana ne, bıraksana ya. <laughs> Ali küserim ama ya. Bırakır mısın lütfen?
Bye bye.
Küserim seninle bak.
Bye bye.
Ablan ne kadar akıllı.
Bye bye.
Sen terbiyesizsin.
Elimi öp bakayım.
Terbiyesiz Ali.
Elimi öpüyor, terbiyesiz değilim.
Ben göstereyim.
Tamam yeter. Öpücük, öpücük ben yaptım elimi.
Oh.
Siz sarılıyorsunuz diye ben çekiyordum bu videoyu.
Sarılalım. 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 Beni sevmiyor musun?
Seviyorum ben.
O zaman bana sarıl.
Aba baktım ben. Aba.
Beni sevmiyor.
Ne yapıyor ya?
Aba baktım ben.
Hadi sarıl.
Aba. As aba. As.
Ağlıyor, ağlıyor Sahra
Aba.
Ha.
bak.
Bak as aba.
<laughs> Ali beni sevmiyor.
Şşş. Alo, ablan ağlıyor.
Sarılmıyor bana.
Çizdim ben, çizdim.
Ama Ali sen bana sarılmıyorsun.
Aba baktım ben.
Sarılmıyorsun bana.
Sen çizdim ben.
Hadi sarıl.
Oo, çizdim.
Hadi gel yatalım da sarılalım.
Aa. Bak aba bakacağım ben.
Ne? Nasıl bir araba göster bana.
Bu.
Alo başkasının arabası ama.
Bak aba.
Ya Rabbim. Sanki
Gel biz sarılalım Sahra. O gelmesin.
Ben çizdim ben.
Hayır hayır, ben sarılırım kızıma.
Ben çizdim.
Benim kızım, bırakır mısın?
Benim kızım.
Benim kızım, bırakır mısın?
Kız.
Gider misin lütfen? Benim kızım bu.
Benim kızım. Git.
benim de suçum var.
Benim kızım bu.
Benim kızım.
Ya vurmasana Ali. Tamam, ben de seni çöpe atarım o zaman.
Sattım.
Ne?
Çam açam ben.
Beni atacaksın sen.
Evet.
Nereye atacaksın?
Çöpe.
Hii.
Sen kimi çöpe atıyorsun?
Anneannem ben. Anlattım ben.
Hadi gel sarılalım.
Sen atıyorum ben.
Hadi gel.
Sen atıyorum.
Seni atacakmış çöpe.
Hayır ben seni atacağım.
<laughs>
Sen çam.
Şurapçım.
Bak.
Sahra benim kızım.
Benim kızım.
Kafasını duvara vuruyor. <laughs> Yapma.
Çam böyle. Bak bak.
Bakıyorum.
Şimdi bak. Öleceğim böyle.
Yapma.
Öldüreceğim böyle diyor.
Şşt. Kızarım ama.
Çöpe diyeceğim böyle.
Ha?
Böyle çöpe atacağım.
Evet.
Burası çöp değil ki.
Şut.
Çüp. <laughs>
Çiğ.
Yapma ablanın kafasını öyle. Sahra bir ağaç çocuğu.
Şut. Bana çiğ.
Benim kızım. Sahra kafanı köşeye vurursun.
Öleceğim.
Böyle gel. Benim kızım.
Benim kızım.
Benim kızım. Benim kızım. <laughs> Benim aşkım.
Bu. Hangi
Benim aşkım. Sahra gel aşkım. Annem.
Benim kızım. Mı? Şota. Varmış çata vardı. Gırı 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 gırı.
Gıdıklıyor mu seni Sahra?
Evet. Gırı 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 gırı.
Sahra elimi tut. Elimi tut. Kık, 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 kık. Ablanı bırakır mısın? Aha kapı.
Gırı gırı.
Kıtı kıtı.
Gırı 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 gırı.
Anne yardım et.
Anne. Anne.
Sahra ayaklarının ellerine biraz vazelin sürelim.
Gırı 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 gırı. Gırı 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 gırı.
Tamam ablan sıkıldı bırak.
Anne.
Ali.
Elimi tut.
Ali.
Oh.
Ali. Ali.
Tutun. Tutun be.
Ne?
Sana. Sana.
Bu kim?
Göster, göster.
Hadi bay bay yapın bana.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Daha değil, daha değil. Ali gelsin azıcık daha oynayacağım ben.
Saçlarını toplayalım.
Hayır.
Dişlerini fırçala.
Hayır.
Ellerini kremle, ayaklarını kremle.
Her şeye hayır diyecektik. Hayır.
<laughs> Saçının başının haline bak.
Hayır. Hayır!
<gasps> Elektrik çarpmış gibi saçların. Şımarık.
Geldi.
Masal anlat bana.
Bir varmış bir yapmış. Evvel zaman içinde bir varmış bir yapmış.
Efendim?
Evvel zaman içinde
Ne o?
bir zaman içinde bir tane aslan varmış.
Aa, ne varmış?
Aslan.
Hep aslan oluyor zaten.
Şaka şaka.
Evet.
Ayı var.
Evet.
O ormanda yaşıyormuş ve ayı da işte yanlışlıkla bir tane çocuk kolasını düşürmüş ayıya. Ayı
Kolasını mı düşürmüş ayıya? Evet.
sonra ayı öyle içmiş ve orası çok popüler olmuş. Ve onu goril de görmüş ve bir tane sahiplerinden kola istemiş ve kola verip <laughs> etrafa dağıtıp içmiş, sonra orası aslında onlar adammış. Ve bir anda ayı eline bıçak almış ve birisini saplamış.
<gasps> Ne yapmış?
Saplamış.
<laughs> Ne yapmış?
Sabahlamış.
Sabahlamış.
Sabahlanmış.
Saplamış.
Saplamış.
Evet.
Sonra Ali bunu görünce bu Ali Aslan ayıyı öldürmüş.
Sonra o
Aa, efendim.
Bak.
Masal anlatmayacağım. Ali de oynayacağım.
Ne oldu? Burnuna... Oğlum sakızı eritip burnuna mı sürdün? Ne yaptın?
Küçük
Ağzına bak. Bakayım ağzına. İğrençsin.
Hayır sakın onu bana atma.
Nereden buldun sen bu sakızı?
Abisi verdi. Görşen verdi görşen.
Dökşel verdi.
Gitti aldı.
Ona bakınca aklıma şurup geliyor.
Gitti.
Şurup gibi.
Aldı gitti aldı.
Sana mı aldı?
Evet.
Ali, öyle yaparsan alırım o sakızı ama.
Benim o. Ne?
Tamam sen de sakızı ye bari.
Ben sessiz.
Ne? Ne diyorsun?
Ben sessiz.
Nerede sılsız? Nerede sılsız?
Hangi sessiz? Baba.
Kaybettin mi?
Ben tuttum.
Nerede sılsız?
Yedi yedi.
Hay.
Hadi.
Sahra senin tişörtün... Aman Ali'nin tişörtüne bak.
Ay.
Pis. Sıs oldu sessiz.
Sakız oldu sakız.
Ay ye oldu. Çiğne artık.
Ne oldu annem?
Sısıldı.
Sasız oldu.
Çiğne artık onu atma.
Tamam, bir daha atarsa alıyorum zaten elinden.
Ah.
Sakızı ver. Sakızı ver. Sakızı ver dedim sana. Hadi bay bay yapar mısınız bana?
Hayır.
Bay bay yapın bana.
Hayır.
Sen de bana bay bay yap.
Hayır kapatma.
Aa, kaç dakika olmuş bakayım? Oha, 11,5 dakika olmuş.
Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
Ne yaptın be? Ali ne yaptın?
Bu.
Dur. Dur şunu dur.
Kavga yapalım.
Baba!
Ali gel kavga.
Babam!
1, 2, 3. Tamam ya. Bileziğim çıkmış. Bilezik.
Kaldır.
Görüşürüz çocuklar.
Hayır daha kavga yapacağız. İzleyecekler.
Hayır, Ali'nin ağzında şeker sakız var, boğazına kaçar.
Mecbur. Hadi bismillah.
Hayır Sahra.
Dumbagine. Dumbagine. Dumbagine.
Çak. Çak.
Ne yapıyorsun?
Ne ya?
Ya
Dumbagine. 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 Dumbagine.
Sakızı çeviremiyor ağzında yalnız. <laughs> Sana kocaman.
Dumbagine. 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 Ya.
Ayı ayı. Ayı seni. Ayı seni.
Hayır, ben de gorilim.
Sen maymunsun.
Hayır. Hayır.
Sen nesin? Sen de sarı maymunsun.
Tamam. Ali maymusu ben.
Bana.
Bıcı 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 bıcı.
Boğazına.
Dumbagine. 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 Yut şunu. Ha? Çıkar onu ya. Dumbagine. Dumbagine. Ya arkadaş.
Keyif yapıyor şu an, sakızın tadı nasıl geliyor onu biliyorsun.
Dumbagine. Dumbagine.
Benim aşkım kim?
Ben.
<laughs> Ben kimin aşkıyım?
Ben.
Aa, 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 aa. Benim kızım o. Benim kızım o, yapma.
Ben.
O benim kızım. Yapma. Kişi gene şımardı. Hadi bay bay, görüşürüz.
Hayır.
Sizi öpüyorum.
Hayır, küfür ediyor.
Nerede?
Ama koyuyor. Ali sen de
Ben de hata, evet. Ali. Ali neredin sen? Neredin sen?
Aferin sana yut. Ya Ali burada ya sakızın.
Kapattım.
Hayır.
Bay bay.
Anne bu çok kurnaz.